Yanına da tiryakisi olacağınız bir makarna yapacağız.
Ödüm koptu.
Hemen soğanımızı minik minik doğrayalım Serpil Hanım.
Doğrayalım Nermin. Kalbim ağzımdan dışarı çıkacak değil mi? Hayır sen niye gidiyorsun?
Şimdi neden tiryakilik yaratacak açıklıyorum. Çünkü içerisindeki sosu yani soğanla özleşecek. Yani normalde makarnalarda çok fazla karamel krema olan tariflerde soğan kullanmazlar. Biz ekstradan içerisine soğanla lezzetlendirip salçayla kıvamını bağlayıp tiryaki bir makarna yapacağız. Hazır olun.
Tiryakisi olacak izleyicilerimiz.
Hazır olun efendim. Malzeme listesi geliyor.
Sen itfaiyeci yeri misin? Ha? Yes. İtfaiyeci gibi benden önce koşuyor Nermin yandı dedim diye.
Yarım paket makarna haşlanmış, 1 adet soğan, 2 diş sarımsak, 3-4 yemek kaşığı, birazcık derin var mı zeytinyağı, 1 yemek kaşığı domates salçası, 200 milimlik krema, şu küçük paketler benim için yeterli, 1 kase kaşar peyniri rendesi, tuz, kırmızı toz biber ve karabiberden oluşan ana malzemelerimiz var.
Var var.
Bir yandan da çorbamızın kıvamını ayarlamaya çalışıyoruz. Pişiyor burada.
Buyurun hanımefendiciğim.
Ay çok güzel oldu.
Aklıma geldi bir anda.
Evet, tam istediğim. Şimdi burada şöyle yapalım.
İtfaiyeci.
Ocağımı yer değiştireceğim.
Hı.
Çorba orada pişsin.
Ay yüreğim ağzıma geldi ya.
Bugün ne kadar böyle lezzetli, bol soğanlı tarifler yaptık, farkında mısın?
Bu lezzet bombası.
Serpil, kaşınmayayım Nermin.
Ama o elini ayağını yakacaksın ha.
<laughs> Şöyle alıyorum. Buraya tavamı koyuyorum. Tavama çok az miktarda şu arkadaştan ilave ediyorum şöyle. Aman. Burada soğan aynı buradaki gibi karamelize olana kadar pişireceğim. Bak uf. Serpil, ben bunu kullansam mı acaba?
Şeye mi sana mı? Tabii çorbaya beklemişsen. Tabii tabii tabii. Ben hemen yetiştiririm.
Ya çorbayı kapatsana pişsin. Evet. Burada çünkü bu olacak nasıl olsa. Ben burada direkt makarnayı izleyicimi de bekletmeyeyim.
Ha ben de bir soğan daha hemen oraya geliyorum. Tavamı şey yap.
Aynen buraya çok hafif miktarda yağ koyalım. Şunun birazcık yağını buradan alabilirim. Makarnam da yağlı olmasın. Evet. Bir peçetemiz var mı Serpil'cim?
Dur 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 geldim. Bir dakika bir dakika bir dakika.
Yakmayalım tavamızın kenarını.
Oh evet evet yanmasın.
Şöyle aldım. Evdeki ortamda yemek yapmak nasıl? Nasıl gidiyor hanımlar?
Hiç iş yeri gibi değil.
Evet. Burada soğan karamelize oldu. Çorbamızın soğanını burada değerlendirdik aslında makarnamızda.
Ben yetiştim çorbaya.
Salçamızı ekliyorum bu aşamada soğanlarımızın içerisinde. Domates ve biber salçasını kullanabilirsiniz aslında. Yani farklı olarak ikisini de değerlendirebilirsiniz. Hani lezzet olarak seviyorsanız.
Bunu çorbamıza alacağız yine.
Hı hı.
Hoppa.
Evet, çorbamızın soğanı da tazelendi.
Tekrar.
Tekrardan. Şöyle iyice karamelize olana kadar pişirecek. Gözlerim yandı. Ağlamak istemiyorum bugün.
Ağladın mı?
Ağlıyorum Serpil.
Allah ağlatmasın, kurban olsunlar ha. Şimdi
Olsun, ne yapalım? Kaderimizde varsa ağlamak.
canım sunucum, ah ah. Gel gel şöyle yapayım sana, gel. Ah ah.
Ay, çok kötü oldu.
Yukarı bak, yukarı bak. <laughs> Hah.
Ağlıyordu. Sunucunuzu ağlattınız efendim. Yemek yapacağım derdine her gün ağlıyorum. Göz pınarlarım kurudu ağlamaktan. Evet. Şöyle güzel bir kıvam elde edeceğiz. Soğanların içinde kaldım.
Dolmamızı bunu alalım mı? Sen dolmamızı al istersen, ben kavurayım onları. Kaç oradan.
Buna birazcık su isteyeceğim Serpil.
Tabii vereceğim sana. Sen rahat ol, ben de.
Aa, bugün bizim bir de narlı yumurtamız var.
Var tabii daha da.
<laughs> Şimdi gördüğünüz üzere efendim güzelce burada soğanı karamelize ettik. Üzerine kremayı koyuyorum.
Aktörü kör ettim, göremedim.
Serpil, kaşar peynirini hızlıca rendeleyebilir miyiz?
Hemen. Nermin.
Evet.
Aktüeli kör ettim.
Şöyle şey yapıyorum. Kremamı sıyırıyorum. Bu krema yoksa kıymetli izleyicilerim ne yapabilirsiniz biliyor musunuz? Süt. Yarım su bardağı süt ilavesi yapabiliriz. 2 tane diş sarımsak. Burada rendeleme yapıyoruz. Aromasını sarımsaktan alacak. Tiryakisi olacaksınız efendim. Parmak yedirten bir makarna soğan dolmasının yanına. Ve 4 kaşık çorbamızla birazdan Azeri tarifi olan narlarla beraber yapacağımız bir omlet. Kırmızı rengini narlardan alacak.
Nardan da omlet mi olur demeyin, bakın görün değil mi?
Ve zeminde de soğan kavuracağız onda da.
Evet.
Bugün ne soğanlı tarifler yapmışız Serpil.
Hakikaten maşallah maşallah bugün.
Evet, hemen kaşar peynirimi alıyorum.
Heh, temiz mis.
Kaşar peynirimizi aldıktan sonra direkt bu kremalı sosumuzun içerisine koyuyoruz. Altını kıstım kıymetli izleyicilerim. Altı açık olursa maalesef istediğiniz kıvamı yakalamazsınız. O yüzden altını kıstık. Birazcık şöyle karıştırıyorum. Bu esnada ne koyuyorum? Karabiber ve toz biberini koyuyorum. Kırmızı. Onu da karıştırıyorum. Aman aman aman. Hemen geliyor arkadaş. Güzelce haşlamıştık. Onu da içerisine bıraktık.
Söndürdük.
Ve şunu birazcık ayırıp söndüreceğim.
Şey vereyim mi sana? Kaşık şöyle karşılıklı.
Evet, alayım Serpil.
Şuraya dizini çarpma.
Bu şey de ısınmış, elim yanıyor.
Buyur canım sunucum.
Şimdi burada içeride zeminde kaşar koyduk ya, bunlar böyle iyice uzayana kadar eriyecek.
Çok güzel oldu.
Ben şöyle tutayım size şöyle karşılıklı karşılıklı havalandırın.
Hı.
Oh, aman. <coughs> Ay çok affedersiniz.
Hı. Çok güzel oldu. Affettik. Evet. Şu an kapatıyoruz.
Oh, su. Şu.
Yandım anam.
Gel.
Yandım Allah'ım seni yakmaya Rabbim.
Kap getiriyorum. Allah yakmasın, geldim.
Aman aman aman. Aman. Of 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 of. Tiryakisi olacaksın Serpil. Bunu bir çatal yemekle kurtulamazsın Serpil.
Ağzım sonra.
Serpil al, al Serpil.
Bir tane bakayım ne al.
24 saat yenir dedi bak. Serpil bir çatal olur mu senin?
Olabilir Nermin. Ay.
Aman 10 tane batırdı bir çatal dedi bir de onun adına. Bir çatal ne zaman o?
Çok güzel. Yemin ederim.
Yemekle aşk yaşayan bir kadın var mutfakta.
Nermin rica ediyorum bir bak tadına. Eğer yalan söylüyorsam bildiğini yap bana. Hadi. Hadi.
Kız ne oldu sana? Rabia. Çekeceğim diye. Bak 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 bak.
Allah canım, Allah'ım çok şükür.
Of of of. Bir alkış yani hocam, bugün bizi hiç şımartmıyorsunuz.
Vay, yemin ederim nefis.
Yani arkadaşlar birazdan hepinizi doyuracak kadar makarna yaptım.
Bir kazan.
Bir kazan. Siz kazan, ben kepçe.
Aman su. <laughs> Bir şey söyleyeyim mi gençler? Tabağı olmayan yandı bugün.
He?
<laughs> Tabağı olmayan yandı makarna.
Veririz Serpil tabak.
Yok yok, sana yok bir kere. Gene getirmemiş Nermin.
Getirmedin mi tabak?
Ha.
Getirdim diyor bak.
Ya, o zaman makarna yersin. <laughs> Çok güzel olmuş ama.
Getirmeseydin de ben verirdim annem. Sıkıntı yok. Ben verirdim oğlum.
Çok güzel olmuş ama.
Yengeç burcunun anası. Şunu alsana.
Ama.
Anneci tavrım.
Hı hı. İyi bilirim.
Serpil Hanım.
Hı. Gidip şu dağınıklığımı toplayayım. Şimdi misafir.
Biraz şuraları toparlayalım.
Akşama misafir gelecek Nermin.
Efendim Serpil'in azizliğine uğramış vaziyetteyiz. Diyorum ki sayıyorum 2, 4, 5. Diyorum burada altıncısı olması lazım. Pasta diyorum ediyor yanında. Hayır diyorum patates. <laughs> O olsun sana Serpil. Sen beni aklınla mı yarıştırıyorsun? Ben ne yaptığımı çok iyi biliyorum.
Şimdi canım sunucum açacak mısınız?
Al şey getir bana. Açacağım tabii, niye açmayayım? İzleyici merak ediyor.
Ha tamam peki.
Hadi böyle.
Getiriyorum.
<laughs> Bu Serpil beni bir gün öldürecek efendim. Neyse. Son anda bunu yakaladım. Çünkü izleyicim bunu görmek isteyecekti, ben hissediyorum. Çok güzel, çok keyifli tarifler yaptık bugün. Aslında günün menüsünü sizler için kararladık. Bir de bıçakla... Sen açsana Serpil Hanımcığım orada. Çok keyifli bir pasta yaptık aslında dondurma tadında. Aslında çok pratik. İçerisinde bisküviyle ve krem şantiyle hazırladığımız güzel bir rulo pasta. Hemen ön tarafta makarna efendim. Burada herkes makarnaya göz dikmiş vaziyette. Az önce herkes çatalıyla birkaç kaşık aldı gitti.
4 kaşık çorbası yaptık. Hem lezzetiyle hem en son aşamada kavurduğumuz soğanla birlikte buluşunca efsane bir güzellik oldu. Yine burada soğan dolmamız var. Tebrik ediyorum.
Ellerine sağlık.
Seviyorum seni. Ben bu güzelliği nasıl göstermeden uğurlayacaktım sizi. Vallahi Serpil üzülürdüm bunu göstermeseydik. Hemen önde efendim nar tanesinden yapmış olduğumuz çok güzel sabah kahvaltısında da yapabileceğiniz ne var? Omlet var. Ve efendim gördüğünüz üzere pasta görünümlü bir patates salatası hazırladık. Hepsi birbirinden güzel ve pratik ve biz bunu sadece 120 dakika içerisinde siz bizi evlerinizde ekran başında izlerken biz de mutfağımızda hazırladık. Umarım hoşunuza gitmiştir. Gayet keyifliydi. Var mı efendim bugün 13'ünde kazanan olacaktı? Şifremiz yok. Evet, bugün kafamız rahat, birazcık daha sohbet edebilirim. Son gönderinin altına şey istemiştim ben, yorum istemiştim. Var mı? Geldi mi acaba? Nermin'in Enfes Mutfağı'na bir bakıyorum hemen. Nermin'in Enfes Mutfağı'na giriyorum. Ve son gönderimiz. <clears throat> Oo, yorumlar gelmiş. Ah Nermin kızım, aynı defterden bende de var. Seni izlerken çok eskilere gittim, süpersin. Bak ne kadar güzel, evde tebessüm ettirmişiz. Büyüklerimizin ellerinden öpüyoruz. Diyarbakır'dan sevgiler demişler. Merhaba Nermin Hanım, iyi yayınlar diliyorum. Ben de sizin gibi gazete ve dergilerden yayınlanan tarifleri alır deftere yapıştırırdım. Böyle bir tarif hazinem var diyorum. Kolay gelsin, harikasınız. Benim defterim de var, dergilerim de var demişler. Hatta gazete isimleri vermişler, reklam olmasın girmiyorum. Kitaplarım var, her gün heyecanla programınıza da bakıyorum demişler. Defterinize de tariflerimi yazıyorum demişler. Gazete ve dergi alırdım, ellerimle senelerdir kimseye elletmeden yapıştırdım demiş. Ve upuzun bir mesaj yazmışsınız. Harika görünüyorsun ablacığım demişler, Necmiye Hanım var olsun. Ay çok güzel mesajlar var. Ben yarın bunu yayında okumaya devam edeceğim ama malum programın sonuna geldik efendim. Merak edenler Nermin'in Enfes Mutfağı'nda son gönderinin altındaki yorumlara göz atabilir. Gördüğünüz üzere efendim bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Evimizden sağlık, sıhhat, bereket, huzur, soframızdan sevdiklerimiz hiçbir zaman eksik olmasın. En kötü gününüz bugünkü kadar renkli ve güzel geçsin. En güzele emanet ediyorum efendim. Yarın haftanın son günü ve biz yine full enerjiyle sizi Beyaz TV ekranlarında mutfağımda bekliyor olacağız. Çok öpüyorum. Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.